Beni duyuyor musun? Bilinç kapalı. Greeley yüz on ikiyi ara. Artık bu noktadan sonra hemen ilk yardım çantamın içindeki lateks muayene eldivenlerimi bulaşıcı hastalıklara karşı temel önlem olarak giyiyorum. Ve sonrasında artık müdahale pozisyonuna geçiyorum. Müdahale pozisyonu hastanın sağ ya da sol tarafında, ne tarafı sağlamsa ya da ne tarafında bir mani yoksa her iki taraftan da yaklaşıp çalışabiliriz. E, dizlerimin üstüne çöküyorum. Bu aşamadan sonra birincil incelemede eğer bilinç kapalıysa yapacağım ilk iş hemen hastanın hava yolu açıklığını sağlamak. Ne demek bu hava yolu açıklığı? Bilinç kaybı sırasında bütün kaslar gevşeyeceği için ve kişi sırt üstü yatar pozisyonda, dil de bir kas olduğu için gevşeyerek hava yolunun üzerini bloke eder. Dolayısıyla o dili oradan uzaklaştırmam gerekiyor. Halk arasında bununla alakalı yanlış uygulamalar var. Ağzı açıp dili tutup çekmek gibi. Biz bunlarla uğraşmıyoruz. İlk yardım sırasında hava yolu açıklığını sağlamak için yapacağımız şey alın çene manevrasıyla başı hiperekstansiyona getirmek. Bir elimi alnına yerleştiriyorum. Diğer elimin işaret ve orta parmağı bitişik pozisyonda çenesinin altından tutup başı nazikçe gittiği yere kadar geriye doğru ittirip çenesini yukarı doğru kaldırıyorum. Bu manevra dili hava yolundan uzaklaştıran yüzde yüz geçerli tek yöntemdir. Ancak bazı durumlarda zeminden kaynaklı başı bu şekilde kaydıramazsanız geriye doğru, bu durumda alın ense manevrasıyla da başı geriye doğru ittirdikten sonra tekrar çeneyi tutabilirsiniz.